Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte başkalarının yapılarına bakacağız. Ve bu yapılara oy vereceğiz. Şimdi şuradan gideceğiz portala. Normal haritayı alacağız. Benim de şurada biraz yapmıştım bir şeyler. Şöyle bir şeyler yaptım. Oy adama bak. Bu da ağaç mı yapıyor? Ne yapıyor? <coughs> Sen ne yaptın abim? <coughs> Evet. Bu ne yapıyormuş? Şimdi biraz kendi yapımızı yapalım.
Fortress Adlı of the West Hands Hape diyor.
Burada Dubai çikolatamız. Ne yapsak ki? Şu yapıları kırsak mı? Çakmak yok mu? Yok.
L Supfan 10.
Hepsini patlatacaktım. Ya niye böyle yaptım? Hani ben de bilmiyorum. Bir kale yapmak istedim ama. Yani şunları bir kıralım.
İma Redo diyor.
Ya da yine arsayı temizle. Evet.
Arsanız temizlendi.
Hani aha.
Hop 13, Turbo.
Şimdi ne yapsak? Büyük bir bina açalım. Hatta yılbaşı ağacı yapalım. Ne yapalım? Yerlerinden biraz öne alalım.
Basit.
Mesela bu ne yapmış?
So much for the help diyor.
Aa, havuz yapalım. Oha ya.
L Supfan 19, It's fine diyor.
Yuh. Kardeşler ne yaptın?
L Supfan 19, You're amazing diyor.
Merhaba. Z Z Z Z Z Z Z. Evet.
L01 basit, aşık diyor.
Şimdi ne? Arkadaşlar bunları bilmiyorum.
L Supfan 19, The May Horrible At Dreams diyor.
Hocam bunlar şans bloku. Hocam ben bundan çıkamam. Hayır kapatma. Kapatma. Ben şuradan kendi arsama gideyim. Neyse.
L Supfan O, It's a heart diyor.
Arsam neresi? Allah'ım.
L01 pasif, I kinda job get some one else hand hey left starting so is improbable diyor.
Burası. Bu da benim arsam. Evet. Şimdi ben bir buraları düzleştirelim. Evet şimdi ne yapacağım? Ne yapacağım? Evet şimdi burada biri ağaç ev falan yapmış.
L Supfan 19.
Ben de şuraya çam ağacı.
L01 pasif, okey diyor.
Çam ağacı, çam fidanı yok mu?
L ask if you need help 3 diyor.
Her renk ağaç dikeceğim buraya. Buraya bir sürü ağaç dikeceğim. Akasya aldık. Çam aldık, meşe almadık.
Koymuş. Büyük orman almadık. Evet. Şimdi de şurada kemik tozumuzu alalım. <laughs> Buradan kemik tozumuzu alalım. Biz de bir başlayalım. Yani
L01 pasif, T S R V S N U before diyor.
buradan gel. Ha. Kemik tozu yapılmıyor.
9.
Kemik.
L01 pasif.
Niye hileli de değil? Ki neden acaba?
L Sutfan 19, OK diyor.
Aa, ben de şöyle yaparım. Ama olur mu bilmem. Yani de. Benim takipçim mi lan? Beni tanıdı.
Hop 13, diyor.
Bu beni niye tanıdı ya? Bu kim bu arada?
Sasigame 6690.
Durun bir saniye. Merhaba. Merhaba.
Sechet Point 43.
İngiliz mi bu? Şöyle yazacağım. Hello. Hello.
Sechet Point 43.
Evet, yazıyor mu şu anda? Yazmadı bir şey. Konuşmadığı için anlayamıyorum. Ama konuşmak isterdim. Benim takipçim mi ki ya? Beni tanıdı. Ki. Ben şöyle iskelet kafası mı yapsam? Evet. Bir de iskelet kafası yapalım. Şöyle başlayalım. Evet. Bazı yerlerde şöyle hata olursa şöyle, şöyle, şöyle. Evet. Bayağı lüzumumuz yok. Evet. Şöyle yaptık.
Evet. Şimdi burada böyle ve buradan da böyle geldik. Evet.
Otmari Gold 9949, Itis Gold diyor.
Şu benim şeyde kimiydi?
Fan 19, TV diyor.
Beni çağıran mıydı? Beni çağıran çıkmış. Beni çağıranın bir tane ağaç evi vardı. Gitmiş. Neyse. Allah Allah, çok garip. Yani garip oldu. Böyle çağırdı beni. Ya takipçimdi ya şeyimdi. Abonemdi. Beni izleyen birisiydi yani. Belli. Yoksa kim çağır? Ya da şeydi ya. Bu arada benim oynadığım sunucuyu bulmak için Lifebot yazmanız yeterli. İP adresi diyecek. Orada IP'e şey yazacağız. Lifebot yaz. Yani Lifebot'ta videolarımızı da çekiyoruz. Öyle işte. Lifebot'u seviyorum. Bazen oynuyorum. Girip. Öyle. Ya arkadaşlar, Brawl Stars videoları çekmemi istiyorsunuz mu? İstiyorsanız yorumlara yazın, Brawl Stars istiyoruz falan diye. Ne bileyim bilmem neden ama Brawl Stars'ta şey olmuş. O yüzden ister misiniz bilmem. Ama öyle tarz yapmayacağız. Hem minecraft hem de Brawl Stars çekeceğiz.
L01 pasif,
Bir gün minecraft, bir gün Brawl Stars gelecek. Aralıkları da kapatmış oluruz.
Fan 19, Yes diyor.
Hani şimdi
L01 pasif, Yay diyor.
beton. Beton. Aynen. Evet.
L Fan 19, Can Used in North IDA diyor.
Şimdi iskeletimizi başladık yapmaya. Devrik cümle oldu.
L01 pasif, F diyor.
Evet. Oji nere?
L Fan 19, TV diyor.
Tövbe tövbe.
L Fan 19, Isis ve at diyor.
Şimdi buraları şöyle yapacağım. Şuradan ardından giriş olacak. Eve. Yani bu iskelet değil. Artık bir ev olacak.
Ve
Darkan 5200 Johnny Rodi diyor.
çok güzel olacak. Evet.
VIP Madro K diyor.
Ve böyle mavi skinli falanım. Mavi bir şeyim var. Kıyafetim var. Mavi slime. Orada beni bazen görebilirsiniz.
9, Isthat Person.
Lava Survivor ya da Bed Wars'ta falan görebilirsiniz beni. Oralarda olacağım. Biri geldi. Bu arada. Şurada. Kapımız. Şuradan. Ta yeni gelen kapı yok mu? Yok. Hatta şöyle yapalım. Şunları şöyle yapalım.
L Supfan 19, Ime Gonna Build diyor.
Burayı böyle açalım. Olmaz mı? Güzel olur. Şimdi içerisini de ruh lambalarıyla aydınlatalım. Ruh lambaları yok mu be? Sadece bu lamba varmış. Ruh lambası yok. Evet. Güzel bir havası olsun. Evet. Böyle oldu. Benim yerim bitti. Şimdi video kaç? Video kaç dakika olmuş ona bakıp geliyorum hemen. Tamam. 17 dakika olmuş. O zaman biraz daha şeyleri gezelim. Başka yerlere gezelim. Mesela burada bir tane villa var. Burada haç işareti var.
Yine Apip 8
Neyse herkesin inanışına göre onlar da ona inanıyor. Neyse.
Soslant diyor.
Olabilir.
L01 pasif, Lips diyor. Mjlux 18, It diyor.
Al.
L Supfan 19, Real diyor. L Supfan 19, diyor.
L Tufan. L Tufan nerede? L Tufan nerede? L Tufan ya. L Tufan. L Tufan. L Tufan şurada. Ne oluyor? Hangisi L Tufan? Bu ne yapıyor? Allah aşkına ne yapıyor?
SPRL 44312, S Tupolacı diyor.
Evet. Bizim de arsamız şurada. Bakın çok tatlı. Şuralara fidanlar ekeceğim. Koyu meşe fidanlarından ekeceğim. Bunlar da büyüsün. Şurada. Şimdi spawnımız da şurada oldu değil mi?
L Supfan 19, diyor.
2 1 0. Spawnım burada olmuş. Bu ne yapmış? Evet. Değişik. Çok değişik şeyler şahitlik ediyoruz. Bu ne yapıyor? Malzeme seçiyor galiba.
Engelleniyorsam özür dilerim bu arada. Bunun için. Ne oldu? Ne mi beni tanıdın? Tanıdın mı? Öyle bakıyor çünkü. Bana öyle bakıyor. Ne? Ana. Allah Allah. Neyse biz kendi yerimize dönelim.
L Sutfan 19.
Ledufan geldi lan. Ledufan. Hep bu Ledufan. Yok.
L01 basit, yes diyor.
Ledufan, Ledufan.
L01 basit, L2 diyor.
Ledufan bu mu? Yok. Nerede yaptım? Yapmıştır ya. Gerçi. Hızlı olanlar da var da. Şu şunu nerede yaptı? Allah aşkına hani. Ya da gelince bu yapısı mı çıktı? Onun. Lavda su var. Severiz. Sonra burada da bir kapı var. Gidelim. Oo. Burada karanlık yer var. Burası mahzenmiş.
Adiski 529 9, E J S J Z M K D diyor.
Kaçtım. Buraya mahzen galiba. Ben buradan kaçtım şimdi. A. Burayı parkuru görmedik. A. Burada parkur. Severiz. Parkurları. Diyeceğim de şurayı. Bu imkansız. Bu imkansız lan. İmkansız mı? Bu yapan var ya helal. Aha. Buradan kaçış mı var? Yok. Kaçış da yok ki. Ben mahzen yemin ederim. Şimdi ben gidelim. Evet. Hop. Bana. Evet. Şimdi şurada da bir tane silah ne var? Bir gündüz oluyor. Gece oluyor. Benim yerim nerede şimdi? Şurada olacak. Evet, benim yerim güzel yerim. Burada ne yapmış biri? Kimin yeri? Da. O zaman arkadaşlar bu videomuzun da burada sonuna gelebiliriz. Tabii olan video, çıkan videolara tıklamayı unutmayın.
L01
Ve evet, abone olmazsanız ağlarım ben. Ağlamayı getir hemen. Hemen ağlamayı getir.
L Sutfan 19, Yellow diyor. Demir 2016002, ay diyor.
Bakın. Atamıyorum da.
Kameraman 5535. Yuh. 500 tane kameraman var. Al havuz da 100. Al havuz. Al havuz 100. Al havuz 100. Bak havuz yaptım sana 100. Aha. Şimdi hile. Neymiş? Neymiş? Evet.
Proboys 954942.
Proboy. Bu videomuzun da burada sonuna gelebiliriz. O zaman sadece olan videoyu tıklamayı unutmayın. Bye bye.